Evet, merhaba Karatahta Biyoloji izleyicileri. Sizlerle birlikte yeni bir yayını oluşturmak istedim. Ee, bu yayınımızın konusu öğretmen akademileri arkadaşlar. Öğretmen akademileri ile ilgili görüşlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Peki nereden çıktı bu diye soracak olursanız eğer, arkadaşlar öğretmen akademileri ile ilgili geçtiğimiz günde bir arkadaşımla otururken o bana e, öğretmen akademileri hakkında görüşlerimi sordu. Ben de bununla ilgili e, düşüncelerimi paylaştım kendisiyle. Daha sonra da bu düşüncelerimi burada da paylaşmamın gerekli olduğunu düşündüm. O yüzden burada bu yayınla birlikteyiz, sizlerle birlikte. Şimdi bu yayından e, hedefimiz, beklentimiz ne? Öğretmen akademilerinde e, hakkında söylenen çok fazla şey var. Kimler için bu öğretmen akademileri gerçekten gerekli ama kimler için bu öğretmen akademileri gerekli değil? Aslında bunlar hakkında konuşmak istiyorum. Temel hedefim bunlar hakkında e, görüşlerimizi netleştirmek. Yani e, herkes bir şeyler söylüyor. Bazı e, kaynaklar mutlaka sizler de görüyorsunuz. Kimlerin neler söylediğini, mutlaka bir şeyleri e, sizler de düşünüyorsunuz. Sizler de fikirlerinizi paylaşmak istiyor da olabilirsiniz. Eğer paylaşmak istediğiniz fikirler varsa buradan da yine benimle yorumlar kısmından mutlaka görüşlerinizi paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi bizim burada öğretmen akademileri neden var? Neden bunlara ihtiyacımız gerçekten e, ol, oluyor? Bunu netleştirmeye çalışacağım sizlerle birlikte. Çünkü arkadaşlar e, bizim ülkemizde öğretmenlik kim tarafından yapılacak? Kimler öğretmenlik yapabilir? Bununla ilgili bazı e, sorunlar var. Maalesef ülkemizin kurulduğu günden bugüne yapılan e, bazı e, ne derler arkadaşlar, e, bazı şeyler, bazı e, kuruluş aşamasında belirlenen bazı durumlar var. Fakat bu durumların e, günümüzün şartlarına, günümüzün gereksinimlerine uyarlanmamış olması aslında günümüzde pek çok problemin ortaya çıkmasına sebep oluyor. Bunu sizlerle birlikte burada açığa kavuşturmaya, açıklığa kavuşturmaya çalışacağım. Bunu paylaşmaya çalışacağız. Şimdi tabii bunları paylaşabilmek için sizinle hemen bir sahne paylaşmak istiyorum. Evet, burada paylaştığım sahneye bakacak olursak eğer arkadaşlar, e, görmüş olduğunuz e, sahnemiz öğretmen akademilerinin e, gerekliliğiyle ilgili bazı giriş çalışmaları yapabilmem adına benim için önemli. Burada arkadaşlar görebiliyorsunuzdur, çeşitli alanlardan Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki bin yirmi dört yılında sözleşmeli öğretmen alımında çeşitli branşlardan kaç öğretmen alacağı ve bunların işte taban puanlarının yazılı olduğu bir görseli sizle şu anda paylaşıyorum. Bu görselde arkadaşlar adalet, işte Almanca, Arapça, ayakkabı ve saraciye teknolojisi, işte beden eğitimi, bilişim teknolojileri, biyoloji, biyomedikal cihaz teknolojileri gibi pek çok e, şeyin var olduğunu sizler de görebilirsiniz arkadaşlar. Peki bu neden e, bizim için önemli? Burayı neden paylaşıyorum? Şimdi bakın burada arkadaşlar ben kendi branşımla ilgili konuşacağım. Kendi branşım biyoloji biliyorsunuz benim. Ben biyoloji öğretmeniyim. Biyoloji anlatıyorum e, burada çoğu zaman. Biz bu e, arkadaşlar biyolojiyi anlatırken sizlerle e, bazı şeyleri konuşuyoruz ama burada biraz konu dışına çıkmak istedim. Evet. Bu arada yayına gelenler var. İyi yayınlar dilemişler. Teşekkür ederim.
Katılan herkese. Ben burada hani canlı olarak kaydediyorum aslında. Ama görüşlerinizi ifade etmek isterseniz buradan da yine yazabilirsiniz. Ben de bir yandan yorumları okuyor olacağım. Şimdi <clears throat> burada arkadaşlar biyoloji üzerinden başlayalım istiyorum. Biyolojide yüz altmış yedi tane neyin olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Kontenjanın olduğunu görebiliyoruz. yüz altmış yedi kontenjan var ve bu yüz altmış yedi kontenjana başvuran aday sayıları, bunun on binlerce belki de binlerce olduğunu söyleyebiliriz. Çok net bir rakama sahip değilim. yüz altmış yedi tane biyoloji öğretmeni alınacakken işte binlerce öğretmen adayı eğer buraya başvuruyorsa bir kere bir sınav yapılmak zorunda. Yani şu an günümüzde kullanılan K P S S, kamu personeli seçme sınavı da bunun aslında bir gerekliliği, bir sonucu diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi burada e, biz yüz altmış yedi kişiyi al, alırken bu sınav sonuçlarına göre alacağız. Ve bu sınav sonuçlarına göre de ne yapacağız arkadaşlar? İşte öğretmenlerimizi Türkiye'nin çeşitli bölgelerine göndereceğiz, yerleştireceğiz. Ama burada e, problem neden başlıyor? Neden öğretmen akademisine ihtiyacımız var? Bunu bir netleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burada slaytlarımızı hemen şöyle geçelim. Bakın burada ben e, şu an sizlerle birlikte e, biyoloji öğretmenliğinin kontenjanlarını paylaşıyorum arkadaşlar. Biyoloji öğretmenliğinin kontenjanlarını paylaşıyorum. YÖK Atlas'a göre. Ne demek buradaki biyoloji öğretmenliğinin kontenjanları? Yani Türkiye'de biyoloji öğretmeni olmak isteyenlerin gitmeleri gereken e, üniversitede kaç tane biyoloji öğretmeni kontenjanımız var? Bunu paylaşıyorum. Eğer ben gerçekten biyoloji öğretmeni olmak istiyorsam arkadaşım, benim Türkiye'de okuyabileceğim biyoloji öğretmenliği kontenjanı sayısı toplam yüz altmış kişi arkadaşlar. Fakat yerleşen kişi sayısına bakacak olursanız seksen yedi kişi. Şimdi böyle bir durum var ortamızda, elimizde. Yani bizim yüz altmış yedi tane iki bin yirmi dört yılında biyoloji öğretmeni alınacak. Bizim o yıl yine ülkemizde biyoloji öğretmeni olarak yetiştirilmek üzere yüz altmış tane üniversiteye aday alınacak. Eğer bakın bu böyle kalacak olursa inanın ne K P S S gibi bir şeyden bahsediyor oluruz biz, ne de öğretmen akademisi gibi bir şeyden bahsediyor oluruz. Biyoloji öğretmenlikleri eğitim e, fakültelerinde toplam eğitim süresi beş yıl olan, üç buçuk yıl boyunca bizim dönemimizde en azından, şu anki durumu hakkında çok net bilgi sahibi değilim ama üç buçuk yıl boyunca e, akademik alanda eğitimlerini alan, arkasından da bir buçuk yıl boyunca da öğretmenlik mesleki derslerini alan ki bugünkü adıyla işte formasyon derslerini alan bir bölüm. Yani buradan mezun olan bir kişi beş yıl boyunca eğitimini gördüğünde yüksek lisans mezunu olarak ayrılıyor ve öğretmen olarak e, atanması gereken kişiler bunlar. Eğer bakın arkadaşlar biz bunları öğretmen olarak atayacak olsaydık inanın ne sınava ihtiyacımız olacaktı. Bu, bunu tekrar söylüyorum. Ne de işte öğretmen akademisine ihtiyacımız olacaktı. Peki sorun nereden çıkıyor diye soracak olursanız sorun arkadaşlar ülkemizde üniversitelerin kontenjanlarının popülist nedenlerle artırılmış olmasından çıkıyor aslına bakacak olursak. Ve tabii üniversite mezunu olan her kişiye de bir meslek vaat etmeyi planladığı için ülkemizdeki e, yöneticiler, ki bunu şu anki sadece şu anki siyasi yöneticilerden bahsetmiyorum. Bunu arkadaşlar yıllardan beri yap- yapıldığını biliyoruz. Yıllardan beri Türkiye'yi yöneten siyasi iktidarların yapmış olduğu bir şey olduğunu çok net bir şekilde ne yapabiliriz arkadaşlar? İfade edebiliriz. Peki nasıl bu durum ortaya çıkıyor? Hemen bakın ben bir slaytımı daha değiştireyim. Yine biyoloji üzerinden gideceğim arkadaşlar. Şu an sizlere artık biyoloji bölümünü kazanan veya işte kazanabilecek adayların kontenjanını paylaşıyorum ve bu verilerin tamamı YÖK Atlas'tan elde edilmiş veriler arkadaşlar. YÖK Atlas'tan elde ettiğimiz bu verilere göre biyoloji bölümü için kontenjan sayımız iki bin yüz yetmiş arkadaşlar. Toplam kontenjan sayımız ve yerleşen sayısı da iki bin yüz elli bir. Bu ne demek? Her yıl işte ortalama hani bunun yarısının mezun olduğunu varsayacak olursak iki bin yüz elli kontenjanı olan bir bölümden bin tane mezuniyetin olduğunu söyleyebiliriz. E şimdi öbür taraftan da yetmiş beş tane mezuniyetin olduğunu varsayalım biyoloji öğretmenliğinden. Oldu mu size bin yetmiş beş tane? Bakın burada bin yetmiş beş biyoloji öğretmeni adayından bahsediyoruz. Bunların içerisinde yetmiş beş tanesi gerçekten öğretmen olmak için bir lisans bölümünü tercih etmiş ve buradan mezun olmuş. Ama geriye kalan bin tanesi mezun olan, bakın biz hepsinin mezun olduğunu varsayacak olursak bu rakamlar çok daha fazla artacak. Geriye kalan bin tane mezunumuza bakacak olursak bunlar da biyoloji bölümüne ne yapmışlar? Tercih etmişler. Buradan çıktığımız zaman işte biyolog olarak görev yapabiliriz, hastanelerde, laboratuvarlarda çalışabiliriz gibi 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 pek çok alternatiflerle birlikte formasyon olarak öğretmen de olabiliriz demiş olan adaylarımız da mevcut. Şimdi elimizde bakın bu adaylar devreye girdiğinde zaten artık mecburen bir sıralama sınavı yapılmak zorunda. Ben ne yapacağım e, devlet olarak? Benim en iyi öğretmenle çalışma isteğim var. Evet, bundan doğal hiçbir şey olamaz. Ben en iyi öğretmenle çalışmak istiyorum diyor devlet ve dolayısıyla bir sınav yapıyor. E, bir sınav yaptığında da elbette bir sıralama ortaya çıkacak. Bu sıralamalar konusunda da e, K P S S'den, çeşitli derslerden, alanlardan yapmış olduğu netlere göre bu sıralamalarımız oluşacak. Peki şimdi bu sıralamalarımız oluştu. Bakıyoruz sıralamalarımızın arkasından e, diyor ki şu an Milli Eğitim Bakanlığı, ben Öğretmen Akademisi de bu adayları yetiştireceğim. Peki neden bunu söylüyor? Şimdi burada aslına bakacak olursanız kimin için konuştuğumuza bir dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer arkadaşlar biz biyoloji öğretmenliği bölümünden mezun olmuş adaylar için bunu Milli Eğitim Bakanlığı'nın söylediğini düşünecek olursak bu başlı başına bir haksızlık. O zaman kapatın eğitim fakültelerini. Eğitim fakültelerinden biyoloji öğretmeni diye bir birey mezun olmasın. Bunun için kesinlikle haksız olduklarını düşünüyorum. Biyoloji öğretmenliğinden mezun olmuş, lisans programı biyoloji öğretmenliği olan bir adayın kesinlikle biyoloji e, öğretmeni olarak öğretmen akademisine gitmesine tamamen karşıyım. Ama geri ge- gelelim. Bir de bizim bin kişilik bir mezunumuz daha vardı. Nereden mezundu bunlar? Bunlar da arkadaşlar biyoloji bölümlerinden, fen fakültelerinin biyoloji bölümlerinden mezun. Peki hocam bunlar formasyon aldılar. Formasyon aldılarsa biraz oturup tartışabiliriz ama formasyonla ilgili de büyük problemler var. Nedir bu büyük problemler? Bundan bahsedecek olursak. Ee, üniversiteler bu formasyonu arkadaşlar maalesef bir ticari kaygıya dönüştürdüler. Ve bu ticari kaygı sonucunda bazıları bu formasyonu bir buçuk yılda verdi ki hakkını vererek vermeye çalıştılar genellikle. Bazıları bunu üç ayda verdi, bazıları yarım dönemde verdi, bazıları da bir eğitim öğretim yılında bunu verdi. Ama sonuç olarak bütün üniversiteler neredeyse buradan bir para kazanmak için formasyon verdi adaylara. E peki şimdi bütün üniversiteler formasyon verdiğinde bu adaylara ne oldu? E, kimin doğru bir e, şekilde formasyon aldığını, yani kimin doğru e, öğretmenlik alan bilgisi derslerini aldığını veya gerçekten bunu verip verilmediğini Milli Eğitim Bakanlığı olarak ne yapacaklar? Elbette bilemeyecekler. Neden biliyor musunuz? Çünkü eğer bu formasyon derslerini, alan derslerini doğru düzgün almamış bir aday, hasbelkader işte sınavı geldi, geçti diye düşünelim. Bu sınavı gelip geçtikten sonra Gidiyor okullarda öğretmenlik yapmaya çalışıyor. Ama maalesef öğretmenlik becerilerinden yoksun bir şekilde gitmiş olabiliyor. Ve Milli Eğitim Bakanlığı da bunun farkında. Milli Eğitim Bakanlığı bunun farkında olduğu için ne diyor artık? Ben öğretmen akademilerinde öğretmenlerimi yetiştirmek istiyorum diyor. İşte bakın bu nedenden dolayı bana soracak olursanız Milli Eğitim Bakanlığı haklı arkadaşlar. Peki ama tekrar söylüyorum, kimin için haklı? Formasyonunu nereden ve ne şekilde aldığı belli olmayan adaylar için Milli Eğitim Bakanlığı öğretmen akademilerini istemekte bana soracak olursanız yerden göğe kadar haklı. Ama eğer ki Milli Eğitim Bakanlığı ben sadece eğitim fakültelerinden mezun olan öğrencileri veya öğretmen adaylarını işe alacağım diyecek olursa o zaman zaten bizim bugün ne öğretmen akademilerini te-, e, tartışıyor olmamız gerekiyor ne de işte K P S S gibi veya işte öğretmen akademileri geçiş sınavı gibi bir sınavı tartışıyor olmamız gerekiyor. Yani bizim ülkemizde ilk başta şunu bir sağlamamız lazım. Ee, bunu tabii ki hangi siyasi iktidar duyar, ne zaman bunun hakkında düşünce belirtirler bilmiyorum ama bizim ülkemizde bir kere öncelikli olarak eğitim fakültesi adaylarının, eğitim fakültesinden mezun olmuş öğretmen adaylarına bir öncelik tanınıyor olması gerekiyor. Bu e, haksızlık diye düşünenler çıkabilir mutlaka içinizde ama bunun haksızlık olmadığını ben size şöyle açıklayayım. Ben eğitim fakültesi mezunuyum. Üç buçuk yıl boyunca Fen Edebiyat Fakültesi'nde biyoloji derslerini aldım. Biyolojiye ait alan derslerini aldım. Arkasından bir buçuk yıl boyunca da eğitim fakültesine gidip formasyon de-, dersleri dediğimiz pedagojik alan bilgisi derslerini aldım. E peki şimdi ben Fen Edebiyat Fakültesi'nde bu dersleri üç buçuk yılda bitirdiğime göre biyolog unvanım var mı? Hayır, maalesef benim bir biyolog unvanım yok. Ama eğer bir biyoloji bölümü adayı mezunu, bir biyoloji bölümü mezunu, e, öğretmenlik yapmak isterse öğretmen olma hakkı var mı? Evet, var. E şimdi burada o zaman ben de şunu istemekte haklı değil miyim? Yani o zaman bana da biyolog unvanı verin. Ben de bunu istiyorum. Böyle bir, e, isteğimi karşılayabiliyor mu devlet? Hayır, karşılayamıyor. Ama onların öğretmen olmalarına olanak sağlıyor. Eğer onların öğretmen olmalarına olanak sağlıyorsa o zaman benim gibi eğitim fakültesinden mezun olan kişilere ise ne yapılması gerekiyor? Ya bir öncelik tanınması gerekiyor. İşte belki, e, ne yapılabilir? Öğretmen akademilerinden muaf tutulabilir. Bunların doğrudan atamaları yapılabilir. Bilmiyorum ama eğer ben eğitim fakültesi mezunuysam benim öğretmen akademilerine girmemin doğru olmadığını düşünüyorum. Ha, bu arada bir parantez açayım. Ben, e, arkadaşlar, e, Milli Eğitim'de çalışmayı şu an isteyen bir öğretmen değilim. Özel sektörde çalışıyorum. Evet, yoğun, yorucu bir süreç özel sektörde çalışmak ama maalesef Antalya'da yaşadığım için, Antalya'yı da bırakıp gitmek istemediğim için Milli Eğitim'de çalışmak gibi bir düşüncem yok. Bunu, bu düşünceye sahip olmadan bunu paylaşıyorum. Bunu da baştan belirtmekte fayda var. E peki ne yapacağız? Öğretmen akademileri başka kimin için gerekli? Başka kimin için gerekli? Bakın gelin bir de şunu şuradan görelim. Mesela bakın burada adalet diye bir öğretmen alımı var. Üç tane adalet öğretmeni alınacak. Peki nereden alınacak bu adalet öğretmenleri? İnanın bilmiyorum ama adalet öğretmenliği diye bir eğitim fakültesinde bir bilimin olmadığını biliyorum. E peki o zaman ne olacak? Belki atıyorum avukatlardan alacaklar bu adalet öğretmenlerini veya işte atıyorum adalet bilimiyle ilgili bir lisans mezunu kişiyi alacaklar. Ama bu kişilerin öğretmen olmadığını biliyoruz. Ama bununla ilgili eğitim vermesini beklediğimiz kişilere ihtiyacımız var. Milli Eğitim Bakanlığı böyle bir ihtiyacın olduğunu ortaya koymuş. O zaman bunun için öğretmen almak istiyorum diyor. İşte bakın bunlar için de öğretmen akademilerine kesinlikle ihtiyaç var. Çünkü bu bahsettiğimiz kişiler de yine formasyon olarak öğretmen olabiliyorlar. Nereden alıyorlar? Nasıl alıyorlar? Hangi koşullarda bu formasyonu alıyorlar? İnanın hiçbirimiz emin olamıyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı da bu burada olduğu gibi emin olamıyor. Dolayısıyla arkadaşlar yine e, bunlar için öğretmen akademilerinin gerekli olduğunu düşünüyorum. Herhangi bir üniversitenin ticari kaygılarına e, bırakılamayacak kadar önemli bir durum çünkü bu. E yine kendi akrabalarımdan birisi, şu an kendisi tarım öğretmenliği yapıyor. Bakın öğretmenlik yapıyor. Peki öğretmen olabilmek için ne yaptı? Önce bir ziraat fakültesini bitirdi. Ziraat mühendisi oldu. Daha sonra formasyon aldı. Nereden aldı formasyonunu? Ne kadar sürede aldı formasyonunu? İnanın bunların hiçbirisini bilmiyorum. Ama şu an öğretmen olarak görev yapıyor. Demek ki formasyon aldı. Hakkıyla aldıysa eminim çok iyi bir öğretmen olmuştur. Veya işte bunu yaşayarak öğreniyor da olabilir. Hakkıyla almadıysa zorlanıyordur. Bunu da bilmiyorum. Ama şunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Eğer bizler, bizler şunu söylemek zorundayız. Eğer bu gibi alanlardan da öğretmen alacaksak, işte büro yönetimi, büro yönetimi ve yönetici asistanlığı gibi alanlardan da öğretmen alımı gerçekleştireceksek, bu alanlarda görev yapacak olan kişiler için de öğretmen akademilerinin gerekli olduğunu düşünüyorum. Ama şunu yine tekrar söylemek istiyorum. Eğitim fakültelerinden mezun olmuş kişilerin kesinlikle öğretmen akademilerine alınmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Bu kişiler zaten öğretmen akademilerinde alacak oldukları dersleri daha önceden aldılar. Siz bu insanların hayatlarından işte tahmini olarak bir buçuk yılı yine çalacaksınız. Hayır, bunu yapmamamız gerekiyor. Bizim yapmamız gereken, öğretmen akademilerine almamız gereken kişiler kimler olmalı? İşte atıyorum biyomedikal cihaz teknolojileri diye bir bölüm var. Bir öğretmene ihtiyaç var. Mesela on altı tane kontenjanı var bu, bu bölümün. E, o zaman bu bölümün öğretmenini alacaksanız evet, buradan mezun olmuş kişileri, işte belki biyomedikal mühendisliğinden mezun olmuş kişileri öğretmen akademilerine alarak bu kişilerin öğretmen olmasını sağlayabilirsiniz. Ama tekrar söylüyorum, biyoloji öğretmenliği, coğrafya öğretmenliği, matematik öğretmenliği, lisans bölümlerinden mezun olmuş kişilerin öğretmen akademilerine alınması kesinlikle çok büyük bir haksızlıktır. Ama geri kalan alanlar ve bu alanlara dışında yine biyoloji öğretmeni olmak isteyen ama eğitim fakültesinden mezun olmamış kişilerden bahsediyorsak eğer, bunların da öğretmen akademilerine alınması gerektiğini düşünüyorum. Ama şöyle de bir şey var. Şunu da unutmayın. Bunu izleyen e, biyoloji mezunu veya işte herhangi bir alan mezunu arkadaşım. Şunu da unutmayın. E, biz biliyoruz ki işte şu an hala üniversiteler formasyon vermeye devam ediyor. Ama şunu da biliyoruz ki Milli Eğitim Bakanlığı alacak olduğunuz formasyonların geçersiz olduğunu kabul ediyor. Dolayısıyla şu andan itibaren herhangi bir arkadaşımın herhangi bir üniversitede, Türkiye'nin en iyi üniversitesi de olabilir, benim için hiç fark etmez, artık formasyon almasına gerek yok. Boşu boşuna kendinizi üniversitelerin formasyon veren işte kapılarında heder etmeyin. Çünkü siz girin K P S S'ye. K P S S'ye girdikten sonra belirli bir puan aldıktan sonra zaten öğretmen akademilerine gideceksiniz. Zaten burada bu dersleri tekrar alacaksınız. Bu nedenle boşu boşuna kendinizi formasyon kapılarında, üniversitelerin formasyon kapılarında heder etmeyin. Öğretmen akademileri sınavı için çalışmaya başlayabilirsiniz. Ama tekrar söylüyorum, eğitim fakültesi mezunu iseniz bence burada isyan edin. Çünkü eğitim fakültesi mezunlarının bu dersleri zaten daha önceden almış olan kişilerin e, bu öğretmen akademilerine tekrar alınması bu insanların emeklerine yazık etmektir. Bu insanları öğretmen akademilerinde lütfen süründürmeyin. Bu insanlara bir ayrıcalık tanıyın ve eğitim fakültesi mezunu olan kişileri öğretmen akademilerine almadan doğrudan görev yerlerine atayın. Çünkü bu insanlar bu eğitimleri daha önceden aldılar. Umarım bir yetkili bunu dinliyordur, burada söylediklerimi dinliyordur. Ee, herhangi bir şekilde kötü bir niyetim yok. Yani herhangi bir siyasi iktidarı eleştirmek değil. Öğretmen akademilerinin haklılık nedenlerini, varoluş nedenlerini elimden geldiğince açıklamaya çalıştım.
Ama öğretmen akademilerine alınacak bireylerin hangileri olursa bu, bu bireylere ha-, e, haksızlık olacağını da elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Eğer eğitim fakültesi mezunu bir adayı siz tekrar öğretmen akademisine alıyorsanız bu gerçekten o adaya yapılabilecek en büyük haksızlıktır. Ama siz öğretmen akademisine eğitim fakültesi olmayan, eğitim fakültesi olmayan bölümlerden mezun olmuş kişileri alıyorsanız kesinlikle Milli Eğitim Bakanlığı'nın yerden göğe kadar bu konuda haklı olduğunu da söylüyorum. Ama eğitim fakültesi mezunlarının öğretmen a-, e, akademilerine alınmasının ise çok büyük bir haksızlık olduğunu tekrar buradan belirtmek istiyorum. Lütfen sizler de bu düşüncelerinizi burada paylaşın, yorumlarda paylaşın. E, kafanıza takılan sorularınız olacak olursa da buradan yine yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Hepinize bana vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.